Oh wow wow. Selam, selamünaleyküm, selamünaleyküm, selamünaleyküm. Bırak beni, sal beni. Evet, herkese merhaba. Televizyon Adam karşınızda kafasız bir şekilde. Bugün sizlerle Factions'ın üçüncü bölümüyle beraberiz. Bu bölümde ne yapacağız diye soracak olursanız kısa bir bölüm yapmaya karar verdim. Çünkü çok fazla zamanım yok. Çok gizli projelerim var. Yeni bir seriye başlıyor olabilirim. Ama söylemem. Ha, benden duymadınız. Neyse. Şimdiki amacımız, şimdi şöyle anlatayım. Siz yokken neler yaşandı? Öncelikle ne yaşandığını ben de bilmiyorum çünkü bir süre yoktum. Hemen bakalım raid yedik mi? Raid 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 yemedik. En sonki videodan sonra biraz şeyler değişti. Burayı zaten biliyorsunuz, spawner odası. Buraya ekstra bir oda daha yaptım. Daha kullanmadım. Yani e, ne için kullanacağımı bulamadım ama burada bir oda daha var. Şurada da Impure Gem odası var. Burası niye var diye soracak olursanız raid yersek hani biraz daha Impure Gem'lere zor ulaşsınlar diye. Nereden biliyoruz? Impure Gem'in ne olduğunu biliyorsunuzdur. Hani şu madenden çıkan böyle Flint'in ee, Flint'in enchantlısı var ya. <laughs> İşte onları burada saklıyorum. Onun özel bir yeri var yani. O tarafta saklıyorum. Ve siz yokken biraz P V P attım. üç levelden beş levele çıktım. Birkaç tane set kaybettim. Kendime biraz e, Protection dört set aldım. Şimdi bu bölümdeki amacımız moblardan farmladığım, düşürdüğüm itemleri açmak ve güzel custom enchantlar çıkarmak. F- fark ettiyseniz balansın altında soul'lar var. kırk sekiz nokta altı K soul grindlamıştım zamanında. Şimdi o soul'ları hemen buraya slash soul yazarak harcamaya gidiyoruz. Bir sürü enchantment book, enchantment book alacağız. Bir sürü şey yapacağız bu bölümde. Ama nispeten kısa bir bölüm olacak. Şimdi burada bir Soul Merchant var. Burada işte Warlock, işte Enchant Merchant vesaire. Bizim işimiz Soul Merchant'la. Soul Merchant'a geldik. Burada e, böyle bir bölüm var. Biz burayı kullanacağız ama diğer tarafta ne var diye bir göstereyim. E, Protection dört, Unbreaking üçlü set dizebiliyoruz şu an kendimize kırk K'ya ama sekiz K'mız K'mız kalır. O yüzden gerek var mı? Hayır, yok. Buradan alacağımız bir şey yok şu an. Bakayım bakayım. Endermite Mask var. Silver Fish Mask var. Burada alacak bir şeyimiz yok. Evet. Buradan Custom Enchant alacağız ama Advanced alacağız. Extreme de alabiliriz fakat Extreme çok pahalı. O yüzden birkaç tane Advanced alacağız. Basalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir e, on K'mız kalsın. Bir tane daha alayım. Tamam. sekiz K'mız kaldı. on altı tane Advanced Enchantment Book aldık. Şimdi F home yazıyoruz ve hemen evimize selamünaleyküm'e gittik. Benim Ender Chest'imde birkaç milyon tane şey var. İşte ne varmış? Mob Essence, Basic Enchantment, Advanced, Extreme, bir de Divine. Bir tane de bizim zaten Enchantment'ımız vardı, o var. Divine arkadaşımız biraz güzel şeyler çıkartabilir inşallah bize. Eğer bu Divine istediğim gibi çalışırsa, eğer içinden Juggernaut çıkartabilirsek on üç on dört milyon bedava Helalinden bir para kazanmış olacağız. Şimdi hemen buraya Home Grind yazalım ve minik kutumuzun içine girelim. Belki o kutunun içinde de bir şeyler vardır diye yapıyorum. Emin değilim. Yani kısacası bu bölüm biraz kutu açılım bölümü gibi bir şey. Ee, bakalım burada yok. Burada hiçbir şey yok. Aynen. Şimdi o zaman şöyle bir gece huzurunda açmaya başlayalım. Önce önce basic'ler açalım. bir, iki, üç. Şunları hemen atalım. Agile One, e, hiçbirinin ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Tek tek birlikte okuyacağız. Bakalım. Unsteady Arrow bir tane daha geldi sanırım. E, Aquatic Blade, Blade e, Nether moblarına, tamam bu çöp. Unsteady Arrow iki tane oldu, tamam. Agile e, bu da çöp. Ben farmer değilim abi. Hiçbir şey çıkmadı zaten basic oldukları için. Hemen mob essence'leri açalım. Bunun içinden Basic Enchantment veya Bottle of Souls çıkabiliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere tıkladık. Bir tane. Kaç tane var lan bunun içinde? altı yüz soul. Güzel. Güzel, altı yüz severiz. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da açıyoruz. Ee, Permanent Night Vision kullanmam çünkü mobu modum var gördüğünüz üzere. Şöyle açıp kapayınca gözüküyor zaten. Modunun modum olduğu için onu kullanmam. Unsteady Arrow bir tane daha. Bu ne oğlum, bunu bedava mı dağıtıyorlar? Ee, Haste tamam. Dual Strike tamam, bu da çöp abi. Şu anlık hiçbir şey yok. Gerçi şu Dual Strike'ı kullanabilirim. Hani mob grindlarken falan. Şimdi geldik biraz bombalara. Divine, Extreme, bir de bu. Şimdi ben şu basic'leri atayım şuraya. Ben sonra bunu sortlarım, ayarlarım. Satışa koyarım bazılarını falan. Şu anlık işimiz yok. Şimdi beş tane advance'ı açarak başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Bu çok heyecanlı olur. Spectral Shot. Tamam, bu güzel. Nausea, Blindness falan filan verebiliyoruz adama. Ee, your foes weapons lose more durability. Tamam, bu tutabilir. Shockwave. Aa, bu arada bu Shockwave iki harika oldu bu Shockwave iki. Güzel güzel. Kalsın bu. Infernal three. Summon minions to... Oo, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Reinforce two. Hits to your back deals. Tamam, güzel. Bu şeyin için. E, şeyin counter gibi düşünün. Oyunda e, şey var. Backstep diye bir enchant var. Adamın arkasından vurunca daha çok vuruyorsunuz. Bu da onu nispeten engelliyor gibi bir şey. Güzel. Shockwave bulmamız iyi oldu. Infernal iyi oldu. Spectral Shot da iyi oldu. Bakın, Advanced'lar işte işimizi görüyor. bir, iki, üç, dört, beş. altı açtım galiba. Remedy. Poisons and Withers has the chance to heal. Bunu bilemedim. Ee, Ender Pearl kullanmamalarını sağlayabiliriz. Güzel. Ee, Corrosive Coating, your foe's weapon less loses more durability. Bu same shit değil mi? Ha yok, bunu atmıştık zaten, tamam. Nightmare four. Make your foes suffer with blindness. Güzel. Miracle three. Debuff nearby. Tamam, bu da güzel, bu da güzel. Castaway. Have the chance to fish up. Oh, Tamam. Ee, o zaman bu bölümde biraz fish de yapalım. Biraz balık avlayalım bu geldiğine göre. Remedy tamam. Bu şu an bu üçü çöp gibi. Şu çöp değil, tamam. Bir beş tane daha açalım. bir, iki, üç, dört, beş. Backstep. Evet, dediğim gibi bu enchant adamın arkasından çat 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 vurunca daha fazla vuruyorsunuz. Güzel, beğendim. Ne geldi buraya? Şunu da aldık. Nightmare'ı almıştık. Miracle bizde vardı. Bir tane daha Miracle gelmiş. Şimdi bizde Miracle üç olduğu için Miracle bir bir işe yarar mı bilmiyorum ama success rate'i çok büyük bunun, o yüzden kalsın. Ee, Nightmare iki geldi. Bize Nightmare kaç vardı? dört mü vardı? Aynen, Nightmare dört var. ikiyi kullanmam herhalde. Ee, Castaway'i zaten gösterdik. Backstep iki. Backstep dördümüz var. ikiyi de kullanmam herhalde. üç tane daha var. Açtık ve ohoho! Çok güzel. Toxic Spore iki. Ee, güzel. Bunu God Set için kullanabiliriz. Bu da bir kenara gelsin. Ne işe yarıyor diye soracak olursanız bir Shockwave daha geldi. Güzel. Bedava satabileceğimiz Shockwave oldu. Kaça gidiyorlar bilmiyorum. altmış dokuz altmış dokuz, ee, otuz dörde yirmi üç. altmış dokuz altmış dokuzu satmam. Diğerini satarım. Miracle altı. Debuff Miracle altı. Bu arada bizde kaç vardı? Miracle üç vardı. <laughs> altı geldi oğlum. Harika gidiyoruz bence. Bence harika gidiyoruz. Tamam. Ee, bakalım. Şimdi Divine ve Extreme kaldı. Başka bir şeyimiz var mı? Yok. Hemen Extreme açalım. Boom. Ne geldi? Vitalize üç. Gain Extreme Effects by Killing Foes. Güzel güzel. Belki işe yarar. Ve şimdi geldik asıl soruya. Acaba buradan on üç milyon para çıkarabilecek miyiz? üç, iki, bir. Hop! Bakıyorum. Titan Slayer üç geldi. Ee, Titan avlamaya çalıştığınız zaman onlara daha fazla vuruyorsunuz. Peki işe yarar mı? Yarar herhalde. Şu an Titan'lara gidemem. Öyle bir setim yok ama idare eder gibi duruyor bakalım. Başka Ender Chest'imizde bir şey var mı? Maalesef yok. Güzel. Ben şimdi bu enchantları biraz ayarlayacağım, düzenleyeceğim, bir şeyler yapacağım. Ve ayrıca Horde'a bakacağım. Horde ne zaman geliyormuş? on bir dakika sonra gelen bir Horde'umuz var. Ona gideceğiz. Levelimize atlayacağız. Ondan sonra da balık malık tutar bölümü sonlandırırız. Ve bu enchantları şu anlık kullanmayacağım. Ee, şöyle yapacağım hatta. Hatta çok güzel bir şey yapacağım. Faction Home yazacağım. Ee, chest var mı burada? Burada chest var mı? Hayır, chest'imiz yok maalesef. Hemen buradan gidip kendime biraz chest craftlayacağım. İnşallah chest, craft, chest craftlayabilecek bir şeyim vardır. Var, tamam, güzel. Ee, iki tane chest craftlayacağım. Tamam. Ondan sonra bunu geri atacağım. Obsidian alacağım. Artık e, enchantlarımız için bir oda yapmamız gerekiyor. Çünkü raid yersek hani belki kurtarabiliriz, anladınız mı? Belki adamlar sıkılır. Tamam. Buraya geldik. Shockwave'i koyduk. Hepsini şimdilik koyalım buraya. Üstünü de bir kat daha obsidianle kapatalım. Çünkü güzel enchantlar çıktığına inanıyorum. Yani çok enchant bilgim olmasa da Şöyle yaptık, tamam. Bir de bunun üstünü şap diye kapattık mı? Güzel, artık o odayı da kullanıyoruz. Hemen bunları e, hallettikten sonra sizlerle... Aa bu arada <laughs> hayır ya. Ee, tekrar gideceğiz oraya maalesef. Size biraz da balık tutmayı göstereceğim bu bölümde. Oradan şey enchant'ını satın alacağım. Ee, buradan şu an şey e, Fishing Rod enchant'ını kurtarmaya çalışıyorum abi. Biraz enayiliğime denk geldi, kusura bakmayın. Tamamdır, geldik, hemen bulalım. Nam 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 nam. Castaway'di galiba. Tamamdır. Senin üstünü bir daha löp löp. Seni de şöyle şöp şöp. Evet. Şimdi Diamond Pickaxe'imizi bıraktıktan sonra hemen Warp Fish yapalım ve oradan helalinden biraz fish alalım. Ondan sonra enchantlayalım falan filan. Evet. Bunu da şöyle attık mı artık gidebiliriz. Slash Warp Fish. Evet, oraya giderken size bir şey anlatmak istiyorum. Ben e, normalde ya şu ana kadar hep solo faction olarak oynuyordum ve öyle yaparak hata ettim. Arkadaş da doğru düzgün getiremediğim için sıkıntı çıktı ve e, hal böyle olunca da insanlar kasıldı. Benim faction'ım biraz geride kaldı. Dolayısıyla bir sonraki bölümde ya da bu bölümlerden birinde, ileriki bölümlerde artık başka bir faction'a katılmaya çalışacağım. Hani başka bir faction'a katılmadan önce de en azından böyle ufağından bir god set tamamlayayım ki adamların beni kabul etme yüzdesi artsın diye. Biraz god setle uğraşıyorum şu an. Protection dört god set yapacağım maalesef. beş yapamayacağım için. O yüzden biraz enchantlara abanmıştım. Güzel enchantlar çıkardık bugün. Ee, şimdi Castaway'in ee, sizce yüzde yetmiş sekiz şansıyla olur bu arada. Şöyle bir şey göstereceğim size. Soul Merchant'a değil, pardon. Random Merchant var burada. Nerede random bulalım hemen. Random random burada. Ee, mesela siz bu enchant book'unuzun şeyini beğenmediniz, tamam mı? Ee, ne denir? Success rate'ini beğenmediniz. Benim yüzde yetmiş sekiz, ben beğendim de. E, çok cenabetliysek açıkçası Castaway iki birazdan işe yarayacak e, Fishing Rod'umuzda. Eğer beğenmediyseniz buraya geliyorsunuz, sağ tık yapıyorsunuz. iki buçuk K mı bir buçuk K mı ne sizden soul araklıyor ve onu yaptıktan sonra da e, onları bayıldıktan sonra da çok güzel bir şekilde e, reroll, reroll yapabiliyorsunuz. Yani success ve failure chance'ları değişiyor. Yani yüzde yüz success de olabilir, yüzde yüz failure de olabilir. Bu enchantların işe yaraması için önemli. Çünkü işe yaramazsa pat direkt e, envanterinizden ayrılıyor. Şimdi üç tane Ender Pearl aldım. Ee, şuraya gideceğim, bir tane Invisible Potion alacağım. Hatta iki tane alacağım. Ondan sonra burada başka ne alabilirim? Speed alayım, biraz hızlı gideyim. Şunu da üstümden çıkartacağım ve hadi bakalım, bismillah. Hayır! Hayır ya! Bakın ne yazdı. You have failed to apply Castaway two to your fishing rod dedi. Yani yüzde yetmiş sekiz şansla bile e, başaramadıysak ben hiçbir şey demiyorum abi. O zaman biraz balık tutmaya, ya balık tutmaya her şekilde gidecektim zaten de faillaması kötü oldu ya.
Evet, video serimizin ilk balık avlama <laughs> zamanında hoş geldiniz. Ben size burada biraz yapacaklarımdan ve e, yapılması gerekenlerden bahsedeyim. Öncelikle yeni bir seriye başlıyorum. Skyblock olacak muhtemelen. Hypixel Skyblock. Değişik şeyler varmış. Güzel duruyor. Bir deneyelim bakalım. Eğer beğenmezseniz zaten çekmem. Onun dışında Faction devam edecek. Çarşamba, Perşembe, her, her pazartesi, çarşamba, cuma videolarımız gelecek. Ayrıca şu balık kardeşimiz gelmeyecek galiba, bizi sevmiyor. Neyse. Onun dışında acil bir Faction'a katılmam lazım. Eğlence açısından. Çünkü Faction'ların özel yaptığı şeyler var. İşte eventlere katılabiliyorlar. Böyle on bin kişi gezdiğiniz için zaten e, daha eğlenceli oluyor. En azından konuşabileceğiniz adamlar falan oluyor. O yüzden kesinlikle bir iki bölüm içinde başka bir Faction'a katılacağım. Şimdi burada yaptığımız şey balık avlamak ve bir mask düşürmek. Çünkü mask düşürürsek, bu arada şu adamı galiba öldüreceğim ya. Çok içime geldi. Hazır Battle Axe'im de var. Battle Axe'im değil gerçi, Reinforced Axe'im de var. Bence alırım. Ama yapmak ister miyim emin değilim. Neyse. Faction'lara katılıp güzel bir şekilde ee, başaracağız bir şeyleri artık. Divine setimizi çekeceğiz. Ayda bir zaten yenileniyor. Bir sonraki ay daha iyi bir şekilde geliriz herhalde diye düşünüyorum. Burada artık balık tutuyoruz yani, yapacak bir şeyimiz yok. Ben burayı hızlandırayım. Sıkılmayın. Belki bir ihtimal e, maske düşürebiliriz. Bakalım, belki maske düşüreceğiz. Emin değilim. Maske düşmesi çok zor bir şey değil aslında. Ben bu oyun tarihinde bir kere düşürebildim. E, düşüremediğim zaman da slash A H yazıp hani buradan satın aldım. Gerçi şurada yokmuş. Ee, buradan gelip satın aldım ama şu an maske kıtlığı var galiba serverda. Sadece silverfish satılıyor ve aşırı, aşırı overpriced. Öyle yani. Evet, burada e, fishing yaparken hemen e, Horde'un spawn olduğunu gördüm. O yüzden bir Horde'a selamünaleyküme gitmemiz lazım. Çünkü bize level lazım. Hemen bunu atalım. Şuraya bir Ender Pearl yapıştıralım. Şuradan hemen gidelim ve bir Horde öldürelim. Biraz Horde öldürmemiz lazım. Bakalım Horde var mı burada? Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Bu arada Horde nerede? Horde nerede? Aha, gördük, tamam. Seni bir hemen şöyle kesmeye çalışalım. Oh wow wow. Selam, selamünaleyküm, selamünaleyküm, selamünaleyküm. Bırak beni, sal beni. Tamam. Woo! Çok korkunçtu, çok korkunçtu. Güzel. <laughs> Hemen hemen e, eşyalarımızı çıkardık. Güzel bir şekilde yaşıyoruz şu an. Gidelim biraz horde keselim. Biraz kesmemiz lazım. En azından beş tane kesebilmemiz lazım, anlıyor musunuz? Burada var mı horde?
Aa, galiba sıçtık abi. Oh shit, bu ne? İşte bundan bahsediyorum abi, böyle çılgın adamlar e, artık faction'ı ele <laughs> geçirmiş durumda. O yüzden ne yapacağız bilmiyorum. Onun dışında e, balık avlarken şey düşürdüm. Deluxe, Deluxe Arcane Salmon düşürdüm. yirmi beş K'ya falan gidiyor. Hemen bunu Auk Hand yirmi beş K yapalım. Hani ölürsek en azından e, auction'da kalsın ki sonra e, adamlara gitmiş olmasın yani. O kadar emek var kardeşim. O kadar balık tutuyoruz burada. Evet, bu sefer Speed iki aldık. Tekrar mekanımıza gidiyoruz. Kardeşim şunu içebilir miyim? Teşekkürler. Speed ikimizi aldık. Mekanımıza gidiyoruz. Yine hızlandırılmış bir şekilde balık klibi göreceksiniz. <laughs> Eğer şanslı bir izleyiciyseniz e, orada güzel bir maske çıkarmış bulunacağız. Hemen gidelim bakalım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. İnşallah bana koymazsın. Sen çok koyuyorsun çünkü. Tamam, bir tane bir tanedir abi. Hemen bunu hacılayalım. Güzel. Oo, Advanced Enchanted Book geldi. Beyler siz şanslısınız ha. Hemen şuraya bir daha bir gidelim. Tamam. Şimdi bakalım Advanced Advanced ben niye konuşamıyorum abi? Neyse, book'ları bir açalım bakalım. bir, iki. Balık tutarken de bakalım. Toxic Spore üç gelmiş. Ee, vay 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 vay, güzel şeyler gelmiş. Ee, Vanish üç ve Toxic Spore üç gelmiş. Şimdi benim bunları e, bir şekilde kurtarmam lazım. Buraya Auk Hand yazalım. Kimse almasın diye üç yüz elli K yapalım. İnşallah bunları üç yüz elli K'ya alacak manyak yoktur. Evet, balık avlıyordum bildiğiniz üzere fakat artık balık avlamaktan vazgeçtim. Çünkü hiçbir şey çıkmadı. Size aslında maskeyi göstermek isterdim ama maalesef maskeyi gösterebileceğimi artık düşünmemeye başladım. O yüzden, e, özür anlamında <laughs> boşu boşuna iki dakikanızı, hızlandırılmış iki dakikanızı çaldığım için biraz daha Advancement Book satın aldım ve bunları hep birlikte açacağız, depozitleyeceğiz. bir, iki, üç, dört. İnşallah güzeldir. Vanish üç, e, bu ismini okuyamadım tuhaf şey. Bounty üç, Evade iki geldi. Bu neymiş? Bak burada güzel olan galiba bu var. Ne ki bu? Gain random effects for landing bow shots. Tamam, bu olabilir. Have the chance to, tamam, bu da olur. Ee, bu sal bunu, bu iğrenç. on bin tane var bundan zaten. Bundan da zaten var. Yani idare eder. Bu bölüm biraz garip oldu ama bir sonraki bölümde kesinlikle bak-, başka bir faction'a girmiş veya girmek üzere olduğumu göreceksiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Yeni serimi de takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.